Bir zaman.
İsterseniz bu başlangıç şeyle olsun. Sizin bu biraz önce bahsettiğim gibi bu sürpriz Cumhur İttifakı'na katılma kararınızla. Yani bu sadece benim için sürpriz değil, birçok insan için sürpriz oldu. Çünkü ben sizi yakından takip eden bir gazeteciyim. E, ittifak kararı alana kadar söyledikleriniz, yaptıklarınız son derece e, eleştirel aslında. Yani siz de kendinizi muhalif olarak tanımlıyordunuz o noktaya kadar.
Tabii.
E, hatta şimdi bunları size tek tek hatırlatayım ben. Partinizin yüzde altmış oranında ittifak istemediğini söylediniz.
Teşkilatlardan, evet, yetkili kurullarımızdan.
Ekonomi bitik dediniz. Ee, çok yakın arkadaşlarımızın oğlu ve arkadaşları ittifak yapmamıza sıcak bakmayarak imza da vermeyeceğiz, oy da noktasına gelmişlerdi. Genç kesimin AK Parti'ye ciddi tepkisi var, reaksiyonu var. Biz ittifak olmadık deyince gençlerin geri geldiğini gördük dediniz. Daha yani bir ay olmadı bu yayından. Ee, inşallah hayırlısı böyledir, olan da hayır vardır diye de bitirmişsiniz sözlerinizi. Şimdi o genç kesim ne oldu? Geri mi gitti?
Tabii genç kesimden giden de var, gitmeyen de var. Ama bu ittifak kararımızın ardından özellikle AK Parti seçmeni, büyük ölçüde doksanlı yıllardaki Refah Partisi seçmeninin devamı, uzantısı. Oradan tabanı AK Parti'nin Erbakan hocamıza, Refah Partisi'ne yıllarca oy veren insanlar. Bu kesimden de çok ciddi bir teveccüh ve e, tebrik tepkileri alıyoruz.
Gidenden çok gelen mi oldu diyorsunuz yani?
Yani gidenden çok gelen de olma ihtimali çok yüksek. Bunu tabii seçimde de göreceğiz.
Giden oldu mu? Yani ittifaka girdiniz AK Parti ile diye, Cumhur İttifakı'na girdiniz diye giden oldu mu?
Yani tabii bazı seçmenlerimiz, üyelerimiz bunlar çok tasvip etmeyip gittikleri oldu. Ama gelenlerin çok daha fazla olduğunu müşahede ediyoruz. Daha da çok tabii şeyde göreceğiz bunu, seçimlerde göreceğiz.
Ne deyip gittiler Sayın Genel Başkan?
Tabii özellikle genç kesim biraz daha duygusal yaklaşabiliyor. Biraz daha hızlı ve heyecanlı hareket edebiliyor. Halbuki bizim gidişatımızda, duruşumuzda, çizgimizde bir sıkıntı yok. Şöyle, biz yıllarca bu muhalif çizgimizi sürdürürken hep bize soruyorlardı her zaman. Diyorlardı ki peki hiçbir ittifaka girmez misiniz? Kesinlikle ittifak olmaz mı diyorsunuz? Diyorduk ki ya bizim prensiplerimiz var. Şu konuştuğumuz ekonomi alanında, dış politika alanında, sosyal politikalar alanında, dış politikada temel söylemlerimiz var. Bu söylemler noktasında, bu projeler, bu kırmızı çizgiler noktasında bir mutabakat olursa biz tabii ki ittifakta da olabiliriz. Asla ittifak yapmayız demiyoruz demiştik. Ve bu karşı taraftan, AK Parti'den böyle bir teklif geldi. Bu müzakereler yapıldı, değerlendirildi. Biz hepsinde başından itibaren dedik ki bizim yıllarca söylediğimiz milli görüşün temel çizgileri var, prensipleri var. Bunlarda bir uzlaşma, bir mutabakat olursa bir araya gelebiliriz. Bu olmazsa da kesinlikle olmaz. Biz herhangi bir milletvekili pazarlığı yapmıyoruz. Bakanlık, Cumhurbaşkanı yardımcılığı pazarlığı yapmıyoruz. Bunlarda mutabık kalmamız lazım. Onlar da tabii bizim adaylığımızı açıkladığımız pazartesi günü sabah saatlerinde en son görüşmemizde daha önce de ifade ettim. Böyle bir mutabakat imzalamak istemediler.
Dediler ki efendim biz M H P ile Büyük Birlik Partisi ile yıllardır ittifak içindeyiz. Onlarla böyle bir şey yapmadık. Sizinle de bunu yapmayı uygun görmüyoruz. Biz de o zaman dedik bu ilkelerimiz noktasında bir mutabakat, bir uzlaşma olmazsa ittifakta olamayız. Öyle olunca da Cumhurbaşkanı adaylığımızı ilan ettik ve imzalarımızı topluyorduk. Tabii üçüncü gün hemen hemen yetmiş bine geldi imzalar. Eğer devam etseydi altıncı günün sonunda yüz elli binin üzerinde bir imzaya ulaşmamız çok kolaydı.
Sizin teşkilatınızın zaten öyle bir sıkıntısı olmazdı. Yani şu an kaç abo- abone nereden çıktı özür dilerim.
Zaten olmazdı.
Kaç üyeniz var?
Evet, estağfurullah. iki yüz seksen bine yakın şu anda.
Bayağı şu an Türkiye'deki ilk.
Tabii tabii. Yani e, M H P'den sonra geliyoruz.
Kaçıncısınız siz? İki değil mi? Yanlış mı biliyorum ben?
Tabii tabii M H P herhalde dört yüz elli bin civarında.
Ben iki ya da üç biliyorum şey. Evet.
İYİ Parti var. Evet, C H P var. Yani ilk beş partiden bir tanesi üye sayısı bakımından.
Beşten birisiniz, özür dilerim.
Diğer tabii yeni kurulanların e, hemen hemen tamamı e, bizim üçte birimiz, dörtte birimiz civarında dediğiniz gibi.
O ilk ama beklenen şey olmadı değil mi? O imzada bir rüzgar olmadı. Ben hep mesela şimdi e, Yeniden Refah Partisi'nin teşkilatı Milli Görüş Teşkilatı ve bu sayı olarak da baktığınızda Türkiye'deki ilk beş sayı.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla imza bulmak e, çok da ben liderden kaynaklanan bir durum olduğundan çok teşkilat gücünden kaynaklı bir durum olduğuna inanırım.
Tabii teşkilatla ilgili.
Sizinki daha hızlı bulmanız gerekiyordu ama hafta içine falan denk geldi diye mi oldu?
Hafta içi oldu, Ramazan oldu.
Ha.
Yani biraz hafta sonu bunu arttıracağını zaten biliyorduk teşkilatlarımızın. Ama buna rağmen altı günlük sürenin yarısına geldiğimizde, yarısına daha gelmeden hemen hemen yetmiş bin, altmış dokuz bin küsur olmuştu.
Bulurdum diyorsunuz yani yüz bini.
Çok rahatlıkla bu belki de hafta sonu da geldiği zaman yüz elli bini de geçecekti.
Ben şunu anlamıyorum. Milli görüş çizgisi böyle bir günde yaklaşılabilen, uzaklaşıldıktan sonra yaklaşılabilen bir çizgi mi?
Ama
Şimdi Allah rahmet etsin değerli babanız Sayın Necmettin Erbakan'ın da vefatından önce çok ciddi eleştiriler vardı AK Parti'ye milli görüş çizgisinden uzaklaşmasıyla ilgili.
amin. Tabii.
Sizin siyasi kariyerinizde çok ciddi eleştiriler var. AK Parti'ye milli görüş çizgisinden uzaklaştı diye. E şimdi siz ittifaka girdiniz. Yani bir gecede çözüldü mü bu milli görüşe yaklaşma işi?
Tabii bir insan yetmiş kere de günah işlese, yetmiş kere tövbe etse o yetmişinci tövbesi bile makbuldür. Yani bunu şunun için söylüyorum. yirmi sene yanlışlar yapıldı, hatalar yapıldı. Biz bu ittifaka girdik diye geçmişte yanlış dediklerimize bugün doğru diyecek halimiz yok. Yanlış neyse o gene yanlış, doğru neyse o da doğru. Bunları söylemeye devam edeceğiz. İnşallah mecliste daha güçlü bir şekilde dile getireceğiz. Ancak böyle bir iyi niyet belgesi ortaya konuluyor. Ve bizim ilk kuruluşta söylediğimiz, Yeniden Refah Partimizi kurarken söylediğimiz, biz yanlışları düzeltmek için, eksikleri tamamlamak için, doğruyu da tebrik etmek için yola çıktık. Ve burada deklarasyonun içindeki maddeler, bizim koyduğumuz prensipler, AK Parti iktidarının yirmi senelik dönemindeki eksikleri, yapılan yanlışlar, bunların düzeltilmesine yönelik bir mutabakat metni. Burada faiz yükünün azaltılması var, denk bütçe var, kamuda israfın önlenmesi var. Yap işlet devlet projelerinde Kamunun aleyhine, milletin aleyhine bir durum varsa bunların düzeltilmesi var.
Nedir mesela sizce? Siz bunu belli ki bir tespitiniz var bununla ilgili ki böyle bir mütabakat metnine sokmuşsunuz bunu.
Bunun yanında
Yani mesela bu beş tane müteahhit firmadan bahsediliyor.
tabii,
Bunların e, bunlarla ilgili çok ciddi eleştiriler var. Sizin bakış açınız ne? Yani kamunun zarara uğratılması noktasında bu beş firmaya, bu beş şirkete yönelik sizin de bir eleştiriniz var mı?
tabii bizim yıllarca eleştirilerimiz oldu. Onun için zaten bu maddeyi de buraya koyduk. Ee, ve dedik ki yap işlet devret projelerinde eğer gözden geçirilmesi ve varsa haksız kazancın ortadan kaldırılması için, önlenmesi için gerekli tedbirlerin alınması temin edilecektir. Yani zaten böyle bir eksiklik, böyle bir endişemiz olmasa bu maddeyi yazmamıza gerek olmazdı. Ama peki bunda mutabıkız, biz de haksız kazanç olmasın istiyoruz dedikleri zaman, böyle bir mutabakat imzalandığı zaman ve bu milletin önünde de olduğu zaman bunun şahidi de milletimizdir. Bunlar eğer kurulacak olan hükümet tarafından uygulanmazsa, bu mutabakat metnine sahip çıkılmazsa biz mecliste gene en güçlü bir şekilde muhalefetimizi yapacağız. Bunların takipçisi olacağız
Bunu biraz somutlaştırabilir misiniz rica etsem? Yani e, ne demek bu kamunun zararı? Atıyorum şimdi mesela hep konuşulan şeyler var. Bunlardan bahsediyorsunuz. Yani dört kişinin gitmediği havaalanına bin kişilik garanti verilmesi gibi mi?
gibi.
Bunlar mı mesela?
Tabii, tabii, tabii veya vergi muafiyetleri vardı.
Ha evet tabii.
Bu holdinglerin yaptığı, iş yapan holdinglere çıkarılan vergi muafiyetleri.
Cengiz Holding mesela.
Mesela biz o zaman demiştik ki ya bunlara çıkartacağımız vergi muafiyeti kadar parayla bin tane S M A hastasını tedavi ederiz. Niye bir holdinge böyle özel vergi muafiyeti çıkartıyoruz? Çiftçiden, efendim esnaftan son kuruşuna kadar vergiyi tahsil ediyoruz. Gerekirse traktörünü haczediyoruz. Ama gidip milyar dolarlık işler yapan büyük holdinglere bir de üstüne bu kadar ihale aldıktan sonra vergi muafiyeti çıkarıyoruz.
Nasıl yapacaksınız bunu? Yani Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olarak böyle bir şeyin çıkmasına nasıl engel olacaksınız?
Bunların olmaması.
Yani böyle bir
Mecliste güçlü bir şekilde yer alarak, bunu daha çok gündeme getirerek ve bir baskı unsuru oluşturarak. Ha, ama olmazsa dediğim gibi bu tabii biz muhalif kanatta zaten yolumuza devam ederiz.
ayrılırız diyorsunuz.
Çünkü bizim için prensipler esas. Prensiplerin de derdi bizim kendimize bir faydası olan prensip değil bunlar. Bu tabakatın maddeleri hep dar gelirli kesimin gelir seviyesi yükselsin diye, paylaşımda adalet sağlansın, yönetimde adalet sağlansın diye konulmuş prensipler. Bunlar uyulmazsa biz açıkça söyleriz. Biz bu prensipler doğrultusunda bir araya gelmiştik ve bir seçim işbirliği yapmıştık. Sonrasında kurulan hükümet bunlara aykırı hareket ediyor, bunlara uygun davranmıyor. Dolayısıyla biz de muhalefet ediyoruz diye de milletimiz de bu durumda bize zaten hak verecektir.